Beşiktaş için en iyisi neyse onun için çalıştık. 30 günlük bir yönetimken çok ciddi hak etmediğimiz eleştirilerle karşı karşıya kaldık. Bunu sakin karşılıyoruz. Biz bu göreve gelirken çok ciddi hazırlıklar yaptık. Fakat Beşiktaş için en doğrusuna karar vermek o kadar kolay değildir. Camiamız bizden çok önemli çalışmalar bekledi. Bu çalışmaları yaparken de biraz önce de ifade ettim. 15'in üzerinde teknik adamla görüştük. Bu görüşmeleri yaparken camiamıza en uygun liderliği kim yapabilir? Bu liderliği camiamızı nasıl sırtlanabilir? Bu liderliği yaparken ve geçmişiyle ve içindeki arzuyla bu işi en iyi yapabilecek hoca olarak da Sayın Santos'u tüm yönetim kurulu olarak seçtik. Kendisi de teklifimizi kabul etti. Kendisiyle uzun zamandan beri görüşüyoruz. Ve bu görüşmelerimiz neticesinde hocamız takımın durumunu bilerek bu görevi almak istedi. Ve biz de memnuniyetle buna karar verdik. Burada bundan sonra neler olacak derseniz, bundan sonra bizim çalışma tavrımızda bir değişiklik olmayacak. Lütfen bu konuda değerli medya mensupları haberleri yazarken camiamızı yıpratmasınlar. Beşiktaş çok önemli bir camia. Zor günlerden geçebiliriz ama Beşiktaş'a herkes sahip çıksın. Mesele biz değiliz. Mesele Beşiktaş. Beşiktaş'a sizler de, taraftarlarımız da, sosyal medyada yorum yapan tüm arkadaşlar da sahip çıksınlar. Her türlü eleştiriye açığız bir kere. Onu bilin. Yani eleştiriden kaçan bir tarafımız yok. Ama lütfen bu saygı çerçevesinde ve Beşiktaş'ı koruyarak olsun. Bizim prensiplerimiz bu şekilde devam edecek.
Yani şimdi kimse bu takımdan uzaklaştırılmış değil.
We will talk about the players. None of them are selected here.
Biz hepsiyle konuşacağız. Umarım her oyuncu burada kalmak ister ve her şeyi verir.
If they want to stay here, they are welcome.
Gitmek isteyen varsa tabii ki hepsi gider.
They are here. They are here to
İstemeyen tabii ki bir şey diyemeyiz.
Now we have to make some options to select some players This doesn't mean big names, big characters.
Tabii buraya getirecek bazı oyuncularımız var. Bazı oyuncular getirmek zorundayız. Büyük isimler değil, büyük karakterler getirmek zorundayız.
There are big names in the market.
Tabii ki şu an futbol dünyasında çok çok büyük isimler var.
I don't want any players to come for the vacation.
Ama buraya kimsenin tatile gelmesini istemiyorum.
I came here.
Buraya
When I came here as a national, I could but I travel.
yani tatile gelmek isteyen başka türlü tatile gelebilir ama benim buraya getireceğim oyuncuların hepsi çalışmaya gelmek zorunda.
So now came here to work.
3 35So we have to make this good.
Sadece isim değil, karakter getir.
Now I'm not selecting the names.
Tabii ki önemli. İyi oyuncular, iyi isimler,
What I'm selecting is not the names.
tanınan, tanınmayan oyuncular olabilir.
I want to
Fakat dediğim gibi kişilik, karakter ve kalite.
I'm selecting the character and the person.
Bu üç kriter benim için çok önemli.
These are the most characters most strong players.
Öncelikle kalite tabii ki. Yani Beşiktaş seviyesinde bir kalite olması lazım.
Because unfortunately in the football there are many players that has quality, but they can make And it's not only in Turkey, Portugal, everywhere.
Maalesef futbolda evet kalitesi olan çok oyuncu var. Sadece Türkiye değil, Portekiz, herhangi bir ülke fark etmez. Bazı oyuncular çok kaliteli fakat o en üst seviyeye gelmekte olabildiğince zorlanıyor. Çünkü karakter, disiplin, belki kişilik bu anlamda sıkıntılar yaşıyorlar.
Because there are many players that they have to make.
Bu yüzden bu seçimleri doğru yapacağız.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.